Elazığ İl Temsilciliği şiddete karşı hep birlikte mottosuyla farkındalık etkinliği düzenledi. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Haftası dolayısıyla KADEM Elazığ İl Temsilciliği tarafından bir farkındalık çalışması düzenlendi. Şiddete karşı hep birlikte mottosuyla başlatılan çalışmada kadınların yaptıkları seramikler incelendi. Şiddete karşı hep birlikte başlığıyla düzenlenen programa Elazığ Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin ve Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar da katıldı. Şahin, kadınların el emeği ürünlerini incelerken KADEM İl Temsilcisi Doçent Doktor Yeliz Polat'tan bilgi aldı. Şiddetin hiçbir şekilde kabul edilemez olduğunu söyleyen Elazığ İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, bu noktada yapılan her çalışmanın destekçisi olmaya hazır olduklarını dile getirdi.
Merhametiyle, şefkatiyle bizi uysallaştıran, güzelleştiren, disipliniyle, azmiyle, gayretiyle de her daim bize örnek olan kadınlarımızın biz toplum yaşamında her alanda var olmasını istiyoruz. Özellikle şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bu sadece fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddet, sosyal şiddet, ekonomik şiddet. Bu anlamda özellikle KADEM'imizin, STK'larımızın, devlet kurumlarımızın yapacağı tüm çalışmalarda hem bireysel olarak hem de kurumsal olarak her türlü şekilde destek vereceğimizi buradan ifade ediyorum.
KADEM İl Temsilcisi Doçent Doktor Yeliz Polat, üretimin içinde olan güçlü kadınlar için mücadeleye devam edeceklerini belirtti.
Kadınlara yönelik uygulanan şiddetle ilgili bir farkındalık çalışması gerçekleştiriyoruz. Bu farkındalık çalışmamızda şiddete karşı hep birlikte mottosunu kullanıyoruz. Bugünkü çalışmamızda da üretimin içinde olan ve ailesiyle beraber üretimin içinde olmaktan korkmayan güçlü kadınlar için mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizde bizimle beraber olan herkesi bekliyoruz. Kadınıyla erkeğiyle güçlü aile, güçlü Türkiye için şiddete karşı hep birlikte.